Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite'e gelen yeni winner Pass'ı değerlendireceğiz. Geçelim winner Pass'a. Gerçi ben bu winner Pass'ı pek sevmedim ama çok beğendiğim şeyler de var. Mesela bu elbise çok beğendim. Dansı çok beğendim. Gelmesini istediğim. Tava desenini pek beğenmedim. Gelmezse de olurdu yani. Burada çanta var, sırt çantası. Şimdi bende problem olduğu için görsem. Abicim bak, burada bir tane daha çanta vermişler. Bir tane winner Pass'a neden iki tane sırt çantası koyursun ya? Ha, bunu koymayıp yerine bunu koyup diğer sırt çantasında yerine bir tane güzel silah desen geçseydin daha iyi olurdu. Ha, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya özel 3 kişiye winner pass çekilişim var. Yorumlarda Instagram'ınızı ve oyuncu ID'nizi yapıştırmayı unutmayın. Burada bu elbiseni çok beğendim. Güzel. Tekneni hiç beğenmedim. Çok kötü. Başka burada ödüller aldaydı değil mi? Evet, bu Scar desenini çok beğendim. Sezon sonuna yakın bir 4000-5000 PC basıp bunlar almak için hepsi pek beğenmedim. Daha önce gelmişti böyle bir tip. Doğrusu ben daha önce oyuna para yatırmadığım için almamıştım ama hiç beğenmedim. Kafalık biraz güzel. Kalanlar klasik. Zırt pırt işte. Bu arada arkadaşlar benim oyuncu ID'm burada. Buradan bakarak kopyalayıp bana popülerlik atabilirsiniz. Bir de klanıma bir dakika gireyim. Klanımın ismi bu. Daha yeni açtım. Buradan da klanıma katılabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün bu seferlik ayrılıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar yeni videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz.